Ona ayrıyeten bir tek poşet verir. Bu yaş hurma her yerde bulamayacağınız özel bir üründür. İran'ın güney kesimlerinden toplanan dalında mazafati cinsi bir hurmadır bu. Çok faydalıdır. Bunları -18 derecede muhafaza ederiz. Sezon sezon çıkarıp tezgahımızda müşterilerimize sunarız. Genelde 10. ve 11. aylarda toplanır. Soğuk hava depolarına daha tam olgunlaşmadan soğuk hava depolarında -18'de bekletilir. Çıktıktan sonra belirli süreler içerisinde kendi kendine olgunlaşan bir meyvedir bu. Ağaçta yetişen dalıyla birlikte kesilip kutulara özenli bir şekilde yerleştirilir. Ağızları kapatılır. Hava alacak şekilde soğuk hava depolarına geçer. Başka herhangi bir işlem görmez. Bu hurma yararları saymakla bitmiyor. En başta hafızaya çok güçlendirir. Hafızaya çok faydalıdır. Hamile anneler için çok önerilen bir hurmadır. Efendim, kalp sağlığı, damar sağlığı için çok faydalıdır. Tamamen bir enerji deposudur. Çok tüketmeme kaydıyla her türlü faydası mevcuttur bunun. Tatlarına bakmak isteyen müşterilerimizi Köşk Sosyete'de, köy pazarım katında, yöresel ürünler standlarımızda bekliyoruz. Şimdi nerede yayınlıyor?
Ulusal'da.
Peynamenin çekimi varmış. Dün
Sezon. Sarı keten tohumu var.